Moby Dick bilindiği gibi dev bir balinanın ismidir. Bu dev okyanus sakini bir gün Pequod adındaki geminin kaptanı olan Ahab ile yolları kesişir. Bu çetin karşılaşma sonucu Kaptan Ahab bir bacağını kaybeder. Sonrasında aralarında yaşanan bu olay yüzünden Ahab, Moby Dick'i yakalama ve öldürme işini saplantı haline getirir. Bu tip bir olayı hayatı pahasına saplantı işine dönüştüren, ondan başka bir şey düşünmeyen ve daimi olarak belli sabit bakışlarla hareket eden kişilere psikolojide monomanik saplantılı kişiler denilmiştir. İşte Kaptan Ahab da böylesi bir azılı tutkunun peşinden yıllarca koşturur durur. Bu garip takıntı yüzünden ona yardım eden kim varsa onları da bu uğurda harcamaktan çekinmez. Zira kendi canını bile hiçe sayarak böylesi muhteşem dev bir balinayı alt etmek için göze alamayacağı hiçbir şey yoktur. Hırsla girilen bir savaşın insan her zaman kaybeden tarafını oluşturur.